Bakın burası böyle bayır. Görünmüyor şeyde. Telefonda güzel görünüyor. Böyle çuvalla toplayıp çuvala döküyorum abi. Çuvalım da orada. Böyle işte bak, görüyor musunuz? Taşların aralarında. Ama buranın fındığı çok güzel, çok kaliteli. Sağlam bir fındığı var. Bura her sene böyle olur. Buranın içinde su var ya. Şimdi daha bak ha bu şeyler döküldü hep. Taş filan döküldü ama yani toprakta döküldü, diplerini nemli tutuyor. Bak görüyor musun? Her, her taraf toprak, karışıklık, toprağın boyuna bak. Öyle işte. Fındıklar çok güzel. Görüyorsun. Maşallah. Hep böyleleri yemeklik ayırıyorum. Görüyor musun? Bak. Maşallah. Bak. Bunu kucağıma koyuyorum. Böyle işte.